Evet, arkadaşlarımın katılmasını bekliyorum canlı yayına. Onları beklerken, onları beklerken şunu halledeyim dedim ama açamadım. Evet, açıldı, döküldü. Fırat Yavuz hoş geldin. Afram diyor. Hoş geldin, selam. Fırat Yavuz. Diğer arkadaşlar da gelsinler, hemen başlayalım. Medine Melikova merhaba. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sevcan merhaba. Çorlu'dan. Müjgan. Kenan Nazlı Satmanlı. Selam. Banu Kabaş tekrar merhaba. Medine Melikova. İsimsiz bir bayan. Bakalım. Mine Gedrova, Kıyamam ve Mert Afra ne oynar? Şimdi gözümüze yaş kalmaz. Ah ah. Semra Karadaş merhaba. Yani e, isimsiz bir bayan nick ile yazan arkadaş. Evet, Seyran hamile diyenler var. E, ancak tabii ki e, böyle zamanda çeşitli iddialar ortaya atılıyor. Çeşitli spoilerlar ortaya atılıyor. Hangisi gerçek, hangisi e, doğru değil, onu e, en mantıklı bir şekilde bölümü bekleyip görmek lazım. E, çünkü e, o kadar çok, o kadar çeşitli yerlerden bilgi akışı var ki ben e, sette güvendiğim birkaç arkadaşım var. E, içlerinde iki kişi beni takip ediyor. Onlarla, tabii asla onların kim olduğunu söylemem. Onlarla zaman zaman konuşuyorum ama onlar da hiçbir zaman yedikleri ekmeğe ihanet edecek insanlar değil. Yani orada bazı sırlar var, dışarıya verilmez. Bu meslek kuralıdır. Her işin kuralı vardır. Ee, her işin bir raconu vardır. Her mesleğin de bir namusu vardır. Kimse dışarıya o anlamda bilgi vermek istemez. Çünkü bölüm seyredilmesi lazım. Bölüm seyredilmezse insanlar nasıl para kazanacaklar? Dolayısıyla ben hiçbir zaman o arkadaşlarıma bu hafta ne var, önümüzdeki hafta ne var diye sormam. Öyle bir zorlama da yapmam onlara. Onlar da zaten söylemezler. Ancak e, bazı şeyleri anlayabiliyoruz tabii. Bazı şeyleri bir şekilde anlayabiliyoruz. Bu da meslek sırrı. Gazetecilik, yıllardır bu işi yaptığım için E, bildiğim bazı yöntemler var. Çok merak edersem e, bazı şeylere ulaşabiliyorum. E, o da çok merak edersem. Şunu söylemek istiyorum. altmış altıncı bölümde <clears throat> altmış altıncı bölümde tabii büyük bir heyecan yaşayacağız. Ee, Seyfer'le ilgili geri dönüşler çok olacak. Flashback'lerle bize Seyfer'i tekrar e, o mutlu anlarına tekrar gideceğiz. Ama e, Mert Ramazan Demir'in büyük oyunculuğu ortaya çıkacak. Ve Mert Ramazan Demir e, yani o yalıdaki çalışanlara, görevleri, görevlilere orayı dar edecek. Orayı dar edecek. Yani karısını koruyamadıkları için. Ki kendisi ne kadar düşünceli. Yani senarist onu güzel yazmış. Sey-, Seyran'a e, zırhlı araba veriyor. Kendisi hala o cibe binerken Seyran'ın altına zırhlı araba çekiyor Ferit, karısını korumak için. Ona rağmen karısını bir şekilde üç kağıda getirip kaçırıyorlar. Ece'ye de yazık. Nasıl dövmüşler kızı, nasıl zorlamışlar. Yani e, tabii bunların hepsi bir senaryo, hepsi bir dizi arkadaşlar. E, bizi burada mutlu eden e, Mert'le Afra, Afra'nın oyunculuklarını yine çok başarıyla ortaya koymaları. O birebir sahnelerde Seyran'ın mimikleri, Mert'in bakışları, yüzüyle, yüz hatlarıyla nasıl mükemmel e, oynuyorsa aynı şekilde Afra da mimikleriyle e, sevdiği adama eşlik ediyor. Zaten onların birlikte bu büyük oyunculukları bize sevdirdi onları. Birlikte yükseldiler onlar. Birlikte birbirlerini çok iyi tamamladılar ve diziyi sırtladılar. Diziyi onlar tanıttı bütün dünyaya. Mert'in ve e, Afra'nın o mükemmel oyunculuğu. Şu son bölümde bile, kaçırmanın olduğu bölümde bile o cibin içindeki sahneler, sohbet ediyorlar. O e, minnacık küçücük bir şey aldım, bir he-, akşam giyeceğim göreceksin falan falan. Oradaki o cilveleşmeleri falan. Oradaki o diyaloglar. Sonra kaçırılmadan hemen önce sarılıp birbirlerine, e, birbirlerine özel anlamda bazı fısıldaşmalarda bulunmaları. Her sahneyi çok başarıyla oynuyorlar. Komediyi de başarıyla yapıyorlar. Dramı da bir şehvet verilecekse şehveti de başarıyla e, sahneliyorlar. İşte iki gencin e, başarısının sırrı, onlara her şey yakışıyor. Ve Yaşar Çindemir, Bilal Bey, Seyran öleceğim diyor. Hayır. Hayır, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Bu cuma bir şey yok ama öbür cuma on dokuz Nisan. Gözümüzde yaş kalmayacak diyor Mine. Mine, e, tabii bunun bir dizi olduğunu bilerek izlemek lazım ama kendini kaptırıyor insan. E, kendini, ben dışarıya çıkıp bakmaya alıştım bir gazeteci olarak. Dışarıya çıkıp yani çok tabii ki içine çekiyor güzel oyunculuk olunca dizi, bölüm içine çekiyor insanı, seyredeni ama e, ben mümkün olduğu kadar dışarıdan izlemeye alıştırdım kendimi. Dışarıdan bir göz olarak bakabilmek çok daha önemli ki e, ayrıntılara dikkat edebilmek için eleştirel gözle, hem olumlu hem olumsuz eleştirel gözle bakabilmek lazım benim açımdan, kendi açımdan söylüyorum. Fakat kendini kaptırmamak imkansız tabii. Oyunculuk çok iyi olduğu için dolayısıyla izlerken, dram sahnelerini izlerken e, gözyaşı dökmeniz normal. Bunu sadece siz değil ki. Yani bunu çok insan yapıyor. Yabancılar da öyle. İzlerken ağlıyorlar. Ruslardan çok var. Ha bu arada Ruslar e, Seyfer diye şarkı yapmışlar Rusça. Sosyal medyada dönüyor. Dinlediniz mi bilmiyorum. E, Seyfer'in Seyfer olarak duyuyoruz. İsmini duyuyoruz. Şarkıda Seyfer geçiyor da diğer kelimeleri, cümleleri anlamıyorum tabii. Anlamıyorum e, Rusça bilmediğim için. E, şöyle bir dolaşırsanız görürsünüz siz de. E, çok seviyorlar. Ruslar da çok seviyorlar. Zaten bize de çok katılan arkadaş var yorumlara. Videonun altında çok yorum var. Ruslardan da. Afram'a bir şey olmasın diyor. Ee, Bilal abi Yalı Çapkını umurunda değil diyor. Yıldız, evet, Rus kanalı çok güzel şarkı yapmış. Ben kendimi çok güzel kaldırıyorum diyor Sezen Çetin. Onlarla sevinip onlarla üzülüyorum diyor. Mine Kadirova, evet abi çok güzel ya Seyran Seyran. Banu Kavaş, Mert Afra çok güzel oyuncular. Çok başarılılar arkadaşlar. Gerçekten öyle. Yani bu bölümde e, Mert bulamayacak Seyran'ı. Yaklaşacak ancak bulamayacak. Öbür bölümde kurtaracak. F. Afram sizi çok seviyorum diyor. Ecem Buray Hoşgöz. altmış yedi de kurtaracak. Ee, Çınar Alet Atayeva. Aha geri Bilal abi ama çok güzel şarkı. Rusça ben anlarım. Ha gördük diyor. Çınar Atayeva, peki anlarsan bize de anlat olur mu? Beğenirsen bize beğendiğini söyle. E, eleştirin varsa da şarkıyla ilgili lütfen söyle. Biz de bilelim.
Ama güzel yapmışlardır. Çok seviyorlar çünkü onlar da Afra'yı ve Mert'i çok seviyorlar. Evet, şimdi altmış beşinci bölüm şu anda YouTube'da yedi buçuk milyon izlenmiş. Bu rakam çok fazla değil. Daha evvel on üç on dört milyon izlenmişti. Bundan iki, iki hafta önceki bölüm değil mi? altmış üç, altmış iki, altmış üç, on üç, on dört milyon izlenmişti. altmış beşinci bölüm yedi buçuk milyon. Gerçi iki üç gün oldu daha. Bugün pazartesi ama dokuz on milyon olmalıydı. altmış beşinci bölüm reytingler düşük gelmişti. Bir de bu tabii sosyal medyada izleyenlerin çoğu yurt dışından ama yurt dışından her ülkeye açık değil. Dizinin satıldığı ülkelere açık YouTube kanalı e, şeyin, Yalı Çapkını'nın dizinin satılmadığı ülkeler YouTube'dan izleyemesin diye oraya kapatıyor yapımcı YouTube kanalını. Her neyse, peki arkadaşlar bunu yükleyeyim. Son video için geliyorum, olur mu? Ee, lütfen beğenenler beğen yapsın ve abone olmayanlar da abone olsun. Afra ve Mert. Sezen Çetin çok haklısın. Düzelecek inşallah. Filiz Doğan abi diyor Filiz. Bir tane kız var, Rus, Mert'e aşık olduğunu söyledi. Filiz Doğan teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ecem bana hoş söz. Afroş'u ve Merdo'nun oyunculuklarına bayılıyorum. Çok güzel şarkı. Berta Benz'e benzetiyorum diyor. Netflix Afra ile Mert'e teklif gitmeli diyor. Ee, her yerden teklif gitti Afra ile Mert'e. Ama şu anda çalıştıkları için hiçbir yerle e, o anlamda görüşmüyorlar. Hepsin, her yerden senaryo gitti onlara. Önemli yapımcılardan, önemli platformların hepsinden gitti, teklif gitti. Görkem merhaba, Filiz Doğan. Keşke dizide oynasam, oyunculuğun iyi diyor. Filiz, e, eğitimini aldın mı oyunculuğun? Gülay merhaba, nasıl iyi? Teşekkür ederim Gülay. Sen, sen nasılsın? Sevcansı aşk filmi güzel oynarlar diyor. Oynarlar tabii, her şeyi oynarlar. Sibel Bayhan abi diyor. Merhaba. Merhaba. Anara iyi akşamlar Bilal Bey diyor. İyi akşamlar Anara.
Filiz Doğan yok ama iyi evde deniyorum. <laughs> Evde deniyorum diyor Filiz. Filiz yani tamam evde dene de e, bunu yani biraz profesyonel olarak yapabilmek lazım. Eğitimli olmak çok önemli. Yani eğitim almadan da oyuncu olabilirsin ama bunu ustalara kanıtlaman lazım. Yapımcılara kanıtlaman lazım. Fırat Yavuz, Afra, Afram aşk film olmalı. Anar oyunculuk zor sanat Bilal Bey. Çok zor tabii, kolay değil. Ama e, deminki Filiz'in hevesini kırmayalım. E, eğer çok yetenekliysen özel eğitim de alabilirsin Filiz. Özel hocalardan da eğitim alabilirsin. Bilal Türkmani bence Abidin Akın işbirliği yaptı. Abidin yapmaz öyle bir şey. Reşat Koynuma, kardeşler bir kere Fidan'da abone olacağım. Kardeşler ne diyor? Bir kere Fidan de ya pazarlıkla abonelik mi olur ya kardeşler? Fidan kim? Kızın mı Fidan? Anara sabahlara kadar çekimde setlerde oluyorlar insanlar. Zor tabii ya. Zor tabii. Zor. Çınar Atayeva, Mert Afra Hollywood yıldızı olmalı hak ediyorlar. Yani onlar kendilerini e, başarıyla bir yerlere taşırlar zaten Çınar. Yani bir yerlere mutlaka taşırlar. Çok seviliyorlar. Elif Bilal abi tam iftar saati yayın yapıyorsun. İzleyemiyorum. Nerede oturuyorsun Elif? Hangi şehirdesin? İftar nereye göre? Ona hani iftar saati dedin de evet yaklaştı. İstanbul'da da yarım saat var. Eğitim iyiyse zor değil, acayip para var. Fırat Yavuz evet. Anara geçen sezondaki Tarık Akın diye geri getirdi. Tarık Akın diye geri. Nurullah Yılmaz, Ferit Seyran kurtulacak altmış yedi. Yes. Samsung A on iki aynen. Aynen. Emine Yıldız Bilal abi Suna Seyran'ın gittiği yeri öğreniyormuş, söylemiyormuş. Herkes özlemiş diyor Fırat Yavuz. Hadi sohbet edelim peki. Hadi bakalım anlatın o zaman. Anlatın o zaman. Dinliyorum. Herkes özlemiş diyor Fırat Yavuz. Emine Yıldız. Fırat sen nereden yazıyordun? Anara dizide, diziyi de konuşun Bilal Bey diyor. Semih Kan, Bilal abi üçüncü sezon kesin olacak mı? Buket Öztürk. üçüncü sezon şu anda kesin olacak. Eğer reyting daha da batmazsa. Yani reyting e, ikilere falan inerse olmaz.
Ay Samsung A on iki. E, karakterler yaşasın. Niye öyle diyorsun? Ceylan Yüzey Bilal abi Afram bu bayramda çıkar mı? Onu yarın konuşacağız Ceylan. Onu yarın konuşacağız. Fırat Yavuz Konya'dan öyle mi? Anladım. Etli ekmek ye o zaman Fırat iftarda. Etli ekmek ye. Madem Konya'dan yazıyorsun. Şeri geldi. Şeri hoş geldin. Akın da bizden çıksın. Çıksın, çıksın. Aysel İçim niye sarmıyor? Ne istiyorsun? Akın Seyran zarar verecek mi? Sezen bir... Ha Bilal abi kaç yaşındasın diyor. Kaç yaşındayım ya? Kaç yaşında gösteriyorum? Ali ha ha. Orzan Latifov neredesin? Fırat Yavuz Afram evet. Anara Akın Seyran'a zarar verir mi? Veremez. Veremez. Ya evet Seyran hamile diyorlar. Akın onun karnına dokunmasın diyorlar falan ama e, zannetmiyorum veremez. Zehra Ali diyeyim peki Ali. Ali, Ali, Ali neredesin? Aliyev selam, akşamın seyir olsun. Aysel içim Seyfer tam aile kuracak. Gülay Yıldız Bilal Bey Afran Mert bu yaz yüzük takarlar mı? Yüzük taktılar. Yüzük taktılar. Geçen sene Ramazan bayramında Mert Urla'daki otel odasında taktı. Yonca Aslan abi, Yonca hoş geldin. Seyfer'in bölüm güzel olacak mı? Olacak. Emine Yıldız flashback sahneler çekmişler. Bugün neyin acaba Bilal abi? İşte altmış altıncı bölüm. Aliyev abi ben onu, sen Özbekistan'ı çok seviyorum. Özbekistan'ı çok seviyorum. Yalı Çapkını. Selamlar Özbekistan. Arkanda bir şey var. Ha, nının. Abi birlikte olmadıkları daha hamile kalsın. Yeni bölüm beklemek çok zor diyor Şeri. Yonca Aslan. Evet. Peki arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar herkese. Görüşmek üzere inşallah. Sevgiyle kalın olur mu?